Evet arkadaşlar, Etlik Şehir Hastanesi'ne geri geliyorum. Ameliyat gününü bir türlü bir şey etmediler. Bildirmediler. Herhalde sekreter evrağımı vermedi galiba. Gideyim dedim bir sorayım. Şey alabilirsem, doktorla görüştürürlerse. Şu en sondaki hastaneye gideceğim arkadaşlar. Yürü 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 bitmiyor. Öyle canlarım. Bir türlü ameliyat ettiremiyorum kendimi. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Vallahi arkadaşlar midem, safra kesemden de öyle sancılar içinde ne kıvranmıyorum. İyiyim. Yalnız biraz yediğim zaman biraz rahatsızlıklar oluyor ama öyle acillik olmuyor arkadaşlar. Çıktık bir yola, alınacak dedilerse onun için uğraşıyorum. Alınmayacaksa yani en azından gaylem bitsin. Eklem ağrılarım çok ağrıyor. Kol ve dirseklerim, omuz başlarım, dizlerim çok ağrıyor. Doktora da söylediğim zaman o onu tetikliyor, o onu tetikliyor diyorlar. Bilmiyorum, bugün pek ağrılardan uyuyamadım diyebilirim arkadaşlar. Dizlerim nasıl ağrıdı. Yaşlanıyorum ben galiba arkadaşlar. Öksürmeyi bile bilmezdim arkadaşlar. Şey derdim ki oturduğum yerden uyuyanları çok merak ediyordum. Şimdi hastanede beklerken uyuklamaya başladım arkadaşlar. Bu demek oluyor ki yaşlanıyorum demek oluyor. Arkadaşlar şurada çiçekler çok güzel. Hastane çok büyük. Yani şu hastane işim bitsin de işime gücüme bakayım değil mi arkadaşlar? Yolum açılsın en azından. Ne yapacağıma karar vereyim. Olacaksam olayım.
En acil herhalde reflü hastalığım galiba arkadaşlar. Özellikle peynir, süt ürünleri yediğim zaman o benim döşümdeki yanmayı daha fazlalaştırıyor. Burada da kaç tane yol var böyle. Az kaldım arkadaşlar. Her taraftan yol gidiyor. Evet arkadaşlar, hastaneden Ankamall'e geldik. Kızım da evden geldi. Buluştuk, şimdi yemek yiyeceğiz.
Evet.
Hoş geldin anne.
Hoş buldum. İzinli günü değerlendirme.
Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar Ankamall'e. Yürüyerek gelecektim arkadaşlar. Yürüyerek çok uzak dediler. Vallahi taksiye bindim geldim arkadaşlar. Güneşten dolayı şeyi gösteriyor. Dumanlı gibi gösteriyor arkadaşlarım. Çalıştığım bölüme geldim. İş yerimden biraz hasret giderdik. Arkadaşlarımla görüştük. Samet'i gördün mü? Samet'i ben çok seviyorum. Ama 3-4 ay, 3 ay oldu mu Zehra? İşten çıkalı.
Olmuş.
2 ay, 2 ay oldu herhalde. Oğlum gelelden beri gelmiyorum işe. Ha oğlum bu hafta çarşamba günü geri geliyor. İşte arkadaşlar. Yemekte görüşürüz. Zehra yemeğe getiriyor.
Benimkiymiş de getiriyorum benim.
Yemeğimiz geldi. Evet, kızımla şimdi mağazaları gezeceğiz. Tabaklara bakacağız biraz. Yemek tabaklarına. Bura değil herhalde.
Madame Coco bu.
Bura Madame Coco mı? Madame Coco'ymuş. Coco'ya gitmiyoruz.
Arkadaşlar burayı çekmeyince olmaz. Harika bir şey. Şuna bak arkadaşlar.
Mini minnak.
Ağır mı gerçek bakır mı?
Küçücük. <laughs> Gerçek değil herhalde.
Yok. Gerçek değil. Şu tencereye bakabilir miyim?
Şuna mı?
He, ağırlığına. O da mı hafif?
Bu ağırmış.
Bu gerçek bakır arkadaşlar. Ay çok güzeller arkadaşlar.
Karaca'dayız bu arada.
Karaca'dayız.
Çok pardon.
Helkenciği bile var arkadaşlar. Bak yukarıda.
Gözükmüyor pek.
Biz helkencik deriz arkadaşlar. Yoğurt mayalanan şeye. Ayran bardakları, tencere, sosluk tava.
270 TL'ymiş şu. Evet.
Bu da şekerlik
Alacahöyük serisiymiş.
tavalı. Alaca Höyük serisi.
Aynen.
Çok güzel.
Ne oldu?
O tencere niye suyun içindeymiş? Allah Allah.
Tuzlu suya dayanık, çizilmez ve sağlam yapı diyor.
He. Tuzlu suyu arkadaşlar dayanıklı oluyormuş, sağlıklı. Yani bir şey olmuyormuş tencereye. Bunlar da farklı bir çelik modeli arkadaşlar. Bakır renginde. Ama şuraya bayıldım. Bak burada ıprık da var arkadaşlar. Biz ıprık diyor ama o belki çay makinesi olarak kullanılabilir. Şunlar çok güzel.
Bayağı.
Evet. Burası çok güzel arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Allah'ım sosluk.
Çok tatlı.
Arkadaşlar şu tabak da çok güzel. Bu takım da çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar her tabak var. Benim aradığım tabak yok.
Bir alanın bedava kampanyası varmış.
Hani masanın ortasına büyük servis şeyi. Karesi.
Alabiliyoruz.
Öyle mi? Bir tane de hediye.
Aynen. Böyle. Böyle de alınabilir. Ama tahmin ettiğimiz model bu değil.
Şunlar da kahvaltı için arkadaşlar. Arkadaşlar burada Setler. Setler güzel arkadaşlar. Arkadaşlar yatak örtüsüne geldim. Görünüş çok güzel.
Hem nevresimi hem de TV battaniyesi, triko battaniye.
TV battaniyesi 1000 liraymış arkadaşlar.
179 170 TL. Çok tatlı. Kuzulu.
Zehra da bunlardan sipariş verdi arkadaşlar da. Çok tatlı. Bakayım. Arkadaşlar yorgan çok güzel.
Bak böyle çift taraflı kullanılabilirleri de var ama.
Evet, çift taraflı kullanılabiliyormuş arkadaşlar.
İçinde ne var bunun?
Yumuşacık. Evet, gezmeye devam ediyoruz.
Yatak örtüsü 700 TL.
Yatak örtüsü mü?
Evet.
Havlu seti, yataklar.
Nevresim galiba.
Arkadaşlar torbanın içinde bir şey bulduk.
Keten nevresim takımı.
Keten nevresim takımı. Arkadaşlar yoruma yazar mısınız? Bu marka güzel oluyor mu?
1300 TL.
1300 lira. Ney ney varmış?
Bilmiyorum ki, yazmıyor.
Aa, şurada ne yazıyor?
Yazmıyor ki orada bir şey.
Tamam.
Çift kişilik beyaz nevresim takımı diyor.
Tamam. Ay şu takım.
Kahvaltı takımı.
Kahvaltı takımı da çok güzelmiş arkadaşlar. Leoparlı. Ay çok güzel. Hediye almak isterseniz arkadaşlar leoparlı alabilirsiniz. Alın alın gönderin arkadaşlar. Kabul edebilirim yani.
Bura çok büyük bir yermiş ama çok çok güzel şeyler var ya. Ne anne? Bu set 8 milyar.
Evet. 58 parça yemek takımı. Şöyle. Güzelmiş aslında. Nasıl sarı duruyor.
Ben pek hoşuma gitmedi.
Buradayız. Esra bir şey gösteriyor. Gel gel burada.
Arkadaşlar 3 tane demlik üst üstüne çok tatlılar. Fiyatlara bakın arkadaşlar.
Çok yakın çekiyorsun, odaklanmıyor. Bak cam.
Cam çaydanlık.
Prizma.
Ha bir ara şuna benim oğlum taktıydı arkadaşlar.
1000 TL.
İlla bundan Allah anne dedi. Oğlum dedim düşer kırılır diye. Gösterdim tamam. Sunumluk mu?
Kesme tahtası mı su? Şey herhalde mermer. Bir köşesi.
Sunumluk bunlar annem.
Yok şunlar falan şey.
Masaya kahvaltılık koyuyorsun ya.
İkili. Uygun da yani 120 lira.
Şu da güzelmiş. Airfryer'ını alsana. Evet. Buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Çok beğendik. Evet arkadaşlar şimdi bahçeye indik. Zehra soğuk kahve içiyor. Ben de çay aldım. Bir daha bundan içeceğim arkadaşlar. Çok güzel.
Ferahlatıyor insanı ama annem çay içti.
Afiyet olsun anne. Ne bileyim işte bizde de çay alışkanlığı var ya arkadaşlar. Buralar çok güzel arkadaşlar. Döndüreyim size.